Merhaba sevgili öğrenciler. Türk Dili bir dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Ben öğretim görevlisi Ayşegül Akçan. Bu hafta sizlerle noktalama işaretleri üzerinde konuşacağız. Geçtiğimiz hafta anlatım biçimleri ve bakış açılarını işlemiştik. Bu bakış açılarını, anlatım türlerindeki vermek istediğimiz duyguları noktalama işaretleriyle daha anlamlı hale getirebiliriz. Öncelikle duygu ve düşüncelerimizi daha açık ifade etmek, e, anlamlarını güçlendirmek için ne yapıyoruz? Cümlemize uygun noktalama işaretleri kullanmamız gerekiyor. Noktalama işaretlerinin kullanılması hem okuyucuyu hem de bizim vermek istediğimiz duyguları anlaşılır hale getirmesi için önem taşımaktadır. Konuşmalarımızı yaparken vurgu ve tonlamaları kullanırken yazılı anlatımda ise ne yapıyoruz? Sö- noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Noktalama işaretlerinden nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta üst üste, üç nokta yan yana, soru işareti, ünlem, tırnak, ayraç ve kesme işaretleri ait oldukları kelimelerin bitişik olarak yazılır ve kesme işaretinden, kesme dışındaki işaretten sonra ise ne yapılır? Bir harf boşluk bırakılarak yazıya devam edilir. Öncelikle noktayı anlatarak başlamak istiyorum. Bilindiği üzere cümlenin sonuna nokta konulmaktadır. Her cümlenin bitiminde nokta koymazsak anlamın bitip bitmediği, anlatımın sanki devam edeceği havasını verebiliriz. Bu yüzden de noktamızı cümlenin sonuna koymalıyız. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. Buradaki yargının bittiğini nokta işaretiyle okuyucuya vermiş oluyoruz. Bazı kısaltmaların sonuna yine nokta işareti konulmaktadır. Doktor yazmak istediğimizde mesela D R nokta yazdığımızda onun doktor olduğunu okuyucu çok rahat bir şekilde anlayabilir. Yine sayfa kelimesini yazarken kısaltılmasını yazmak istiyorsak S nokta koyduğumuzda yine bunun sayfa anlamına geldiğini okuyucunun anlaması daha da kolaylaşacaktır. Yine buna örnek olarak Almanca, Arapçadaki A R, A L M şeklindeki kısaltmaları görebilmekteyiz.
Noktalamaların e, nokta işareti yine sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanıldığını bilmekteyiz. Dördüncü, yedinci ya da on yedinci anlamını vermek istiyorsak bizler dört nokta koyduğumuz zaman okuyucunun e, anlamasını kolaylaştırmış olacağız. Ya da ikinci cadde, yirminci sokak şeklinde de noktamızı kullandığımızda orada ınca ince ekinin verilmek istediğini görebiliyoruz. Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamların yalnızca sonuncu rakamın sonuna nokta işareti konulmaktadır. Örnek vermek gerekirse üç virgül dört ve yedinci maddeler denildiğinde yedinin sonuna koymamız doğru olacaktır. Eğer üç ve dördün sonrasında koymuş olsaydık anlatımda bir bozukluğa neden olabileceğiz. Ve e, noktalama işaretlerini de yanlış kullanmış olacağız. Yine başka bir örnekte ise maddeler verilecek olduğunda on ikinci tire on dördüncü yüzyıllar arasındaki örnekte olduğu gibi birinci tarih değil de ikinci tarihin sonuna nokta konulması doğru olacaktır.